Bu şehrin bütün sokaklarına sinmiş yalnızlığım. Sensizliğin köşe başındayım. Avuçlarımda kırık dökük pişmanlıklar. Avuntusuz çıkmazlara doğru yürüyorum. Bütün umutsuzluğuma inat, yine seni, yine seni arıyorum. Dudaklarımda bildiğin o ıslık, sokak lambalarına sığınıyorum. Hafiften bir yağmur ağlıyor benimle, bir deli rüzgar saçlarımda, yalnızlıktan üşüyorum. Bulamayacağımı bile bile yine seni, yine seni arıyorum. Anlatacak nelerim var bir bilsen, İçimde ihtilallar kopmuş, kendimi sürgüne verdim, mutluluğum çoktan iflas etmiş. İhtiraza hakkım yok biliyorum, beni savunmak sana düştü, seni arıyorum, seni. Yarım kalmış şiirlerim gibisin, yaşanmamış çocukluğumsun anılarımda. Öylesine eksiğim sensiz, öylesine sahipsiz. İşte bütün umutlara havlu attım gidiyorum. İçimde geç kalmışlığın çaresizliği, çocuklar gibi ağlıyorum ve gel gör ki her damla gözyaşımda yine seni, yine seni arıyorum.